Evet, tekrar selam arkadaşlar. Bakın elimde iki tane soru var bu videoda da. Süreklilik sorusu. Hemen devam ediyoruz. Çok değişkenli fonksiyonlarda süreklilikteyiz. Diyor ki bir tane fonksiyon tanımlamış. O garip bir fonksiyona benziyor. Bakalım hoş mu soru? Bu fonksiyonun 0'a 0'da sürekliliğini araştır diyor. Hemen başlıyorum. Bir noktadaki süreklilik ne demekti? Birinci madde. Ergün Hoca diyordu ki bunu madde madde bil, 3 maddeyi. Hatta sıralı bilsen daha da güzel. Ne olacak? F 0'a 0'da tanımlanmış bu fonksiyon. Hemen bakıyorum 0'a 0'da ne diye tanımlanmış fonksiyon? E diye. Çünkü normalde bunu vermemiş olsa, parçalamamış olsa biliyorum ki 0'a 0 paydayı 0 yapıyor, tanımsız. Dolayısıyla süreksiz. Ama parçalanmış haliyle direkt süreksiz diyemem şimdi. Bilmiyorum. Bakıyorum zaten, ona bakıyorum. Şimdi tanımlamış mı ama tanımlamış E diye. 2. İkinci madde neydi? Arkadaşım sürekliliğe bak derdi ikinci madde. Bakalım hangi noktada? 0'a 0'da. Limit x virgül y 0,0'a giderken şöyle garip bir fonksiyon vermiş. 5y artı 1 diyor. Ben yazayım. Sinüs yazarken de düşünüyorum. 3x kare artı y kare. Bakın hemen pat diye çözdüm. Hiç kalemsiz yine bu soruyu normalde çözebilirdiniz arkadaşlar. Sınavlarda da çıkar bakın böyle soru. Yeter ki mantığı bilelim. Neymiş mantık şu. Şimdi bu limitimi hesaplayacağım. Hemen şunu yapıyorum. X gördüğüm yere 0, Y gördüğüm yere 0 koyuyorum. Bir bakayım. Bir belirsizlik var mı? Yoksa uğraşmayayım hiç. Evet, y yerine 0 koydum. Burası ne oldu? E üzeri 1'den e geldi. Çarpı sinüs burası 0. Sin 0 nedir? 0. Ha, pay kısmı 0'mış. Aşağısı da 0'mış. Demek ki 0 bölü 0 belirsizliği varmış. O halde hemen aklıma ikinci yol olarak şu geliyor bak. Hep bunlar sistematik. Acaba limit alma kurallarından rahat bir şekilde çözülüyor mu bu soru? Ergün Hoca o kadar anlattı ki. Dedi ki arkadaşlar kalkulus 1'deki şuradaki sinüs x bölü x hani 1'di ya. Bu kural kalkulus 2'de de var dedi. Yani şuydu limit x giderken düzeltiyorum. X virgül y 0'a 0'a giderken bakın yine çözdüm böyle soru kaç tane. X kare artı y kare. Sin 0 mı? Keşke altında x kare artı y kare yani şu fonksiyonun aynısı olsa. Bunun cevabı neydi? 1'di. Hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Lütfen önceki videolarımı izleyin. Demek ki ben buradaki sin 0 yakalayınca ancak sin 0 bölü 0 da çalışıyor bak unutma. 0 bölü 0 olacak. Bir kuralı yani. Dolayısıyla bunu yakalıyor muyum 0'a 0'da? İçini 0 yapıyor mu? Yapıyor. Keşke altında da aynısı olsa. Soruda vermiş zaten. Hiçbir şey yapmaya gerek yok ki. Limit halinde. Böyle yazdığıma bakmayın. Bunun hiçbir anlamı yok bu haliyle. Hiçbir anlamı yok. Ama limit x virgül y 0'a 0'a giderken bunun anlamı ne arkadaşlar artık? 1'dir. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Y de nereye gidiyordu? 0'a gidiyordu. E üzeri 5 çarpı 0 artı 1 E. O zaman bunun cevabı direkt limitin cevabı E'ymiş. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Bu kadar basit.
Limit mevcut ve e'ymiş. Harika. Peki üçüncü maddeye geçtim o zaman. Üçüncü madde ne derdi? Üçüncü madde derdi ki limit değeri hangi, neyin? Fonksiyonun f 0'a 0'a eşit mi? Eşit mi? Gerçekten de limit değeri e, fonksiyonun o noktadaki değeri de e olduğundan dolayı bu fonksiyon 0'a 0'da ise f, farklı bir kalemle yazalım şöyle. F 0,0'da nedir arkadaşlar? Süreklidir. Bakın oldukça basit ama güzel bir soru. Oldukça basit ama güzel bir soru. Umarım anlaşıldı. Hemen devam ediyorum. Hemen devam ediyorum. Şöyle. Bunlar hep arkadaşlar sürekliliğin klasik sorularıdır bakın. Yine onlardan birisi. X virgül y 0'a 0'dan farklı için diyor. Yani bu nokta dışında. Neden öyle diyor? Çünkü tanımsız yapıyor bak. Bunun dışında fonksiyonu ben böyle tanımladım diyor. Güzel. Bu fonksiyonun diyor 0'a 0'da sürekli olması için. Bir dakika. 0'a 0'da sürekli olabilir mi bu ifade? Olamaz değil mi? Normal şartlar altında hiçbir şey söylemese. Neden? 0'a 0'da tanımsızdır. Tanımsızdır. Söylüyorum. Tanımsız süreksizdir. Sürekli olması için diyor f 0'a 0 nasıl tanımlanmalı? Ha. Bunu gel bana bir tanımla diyor. Yani aslında şunu söylüyor değil mi? Yazmana gerek yok senin normalde. Fx virgül y x virgül y farklı 0,0 için diyor. Bu fonksiyonu ben böyle verdim diyor. Kosinüs x kare artı y kare bölü x kare artı y kare. Sen de diyor gel x virgül y 0'a 0'da bunu tanımla diyor. Buraya bir şey yaz diyor. Nasıl tanımlanmalı diyor. Ne yazacağız arkadaşlar? Sürekli ise buradaki değer ne değer olmalı? Kafamızdan mı uyduracağız? Mesela 3, 5. 3, 5 yazarsak falan filan bir anlamsız bir şey olmaz. Ama sürekli olur mu? İşte bütün mevzu bu. Olmaz. Yani olmayabilir. Nasıl olacak? Ancak buraya limit değerini yazarsanız olur arkadaşlar. Buraya ne yazacağım o zaman? Limit değerini. Neyin limit değeri? Bu fonksiyonun bu noktadaki limit değerini yazacağım. Bütün mantık bu o zaman. Lütfen biraz hafızanızı zorlayın. Kalkulus 1 alanlar klasik sorusudur arkadaşlar. Klasik sorusudur. Bakın bu ifadeler. Gerçekten de Kalkulus 1'de bunu tek değişkenli bir fonksiyon olarak verip buna benzer bir sürü soru gelirdi. Hatta şöyle hafızamı zorluyorum bir soru uydurayım diye. Ama gerek yok herhalde. Umarım anlaşılıyor. Yani buraya bu fonksiyonun limit değerini yazarsam soru bitiyor. Peki limit hesaplamak zor mu? Bir ona bakalım. Sanki değil gibi.
Nerede bakacağım? 0'a 0'da. Hangi fonksiyon? 1 eksi kosinüs x kare artı y kare bölü x kare artı y kare. Şimdi şöyle başlıyorum yine. Her zamanki gibi. X yerine 0, y yerine 0 verelim. Bakalım bir belirsizlik var mı? Yoksa cevabı odur. X yerine 0, y yerine 0 verdim. Kosinüs 0, 1, 1 eksi 1, 0. Ha, aşağısı da 0. Güzel. 0 bölü 0 belirsizliği var. Bu belirsizlik varsa arkadaşlar yine ilk etapta aklıma şu geliyor ilk etapta. Acaba limit alma kurallarıyla ben bunun limitini hesap edebiliyor muyum? Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Kosinüs fonksiyonu var. Şimdi önceki soruda sinüsle alakalı bir soru çıktı. Hemen kuralı uyguladım. Kosinüste böyle bir kural var mı? Yok. Ama yine kalkulus 1'i hatırlayın. Biz bu tür soruları, kosinüsün soruları ne yapardık arkadaşlar? Hemen sinüse benzetirdik. Hatırlayın bunu. Klasik sorusudur yine. Bakın bu tarz soru bile tek değişkenli fonksiyonlarda klasik sorudur arkadaşlar. Ne yapardık hemen? Biz biliriz ki bunu. Umarım hatırlıyorsunuzdur. Bunun bir artılısıyla çarpacağım. 1 artı kosinüs neyse o. Beni ilgilendirmiyor burası. Çünkü bir artılısıyla çarpıp bölersem arkadaşlar soru değişmez. Ama inanılmaz bana bir pratiklik kazandırır. Şuraya çarpı diyorum. Neden? Çünkü 1'in karesi eksi kos kareden sin kareye döner olay. Ben de kuralı uygularım. Muhtemelen de çözülür soru. Bu kadar basit. Bakın yapacağım. Önce bir görün. Anlaşıldı mı? Demek ki bunun artılısıyla çarpmayı akıl edeceksiniz. X virgül y 0,0'a giderken bakın şu olacak. A eksi B çarpı A artı B. Neydi? A kare eksi B kare. Birincinin karesi 1'in karesi 1 eksi bunun karesi. Kosinüs kare x kare artı y kare. Ha, güzel. Aşağısı x kare artı y kare var. Şu kısımda beni ilgilendirmiyor yine. Neden ilgilendirmiyor? Çünkü hep bunu ben söylerim böyle muhakkak. Bu kısım 0'a 0'a giderken bakın 0'ı getiren yapı burasıydı, eksilisi. Burası 1 artı 1 2. 2 yani burası hiç ne belirsizlik getirecek, hiçbir şey getirmeyecek. Şuranın cevabı 2. Asıl buraya odaklanacağım. Acaba burada belirsizliği nasıl ortadan kaldırırım? Çünkü belirsizlik ortadan kalkmaz hemen böyle. Gerçekten de bakın şunu yapıyor olacağım artık. 1 eksi kos kareden dolayı ben buranın pay kısmının ne olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Şurayı uzun uzun yazmayacağım. X virgül y 0'a 0'a giderken uzun uzun bir göstereyim. 1 eksi kos kareden dolayı ne olduğunu anlıyorum. Sinüs kare olduğunu anlıyorum. Ha. Demek ki burası sinüs kare karekök içinde x kare artı y kareymiş. Aşağısı da arkadaşlar bakın harika bir şey yazacağım şimdi size. X kare artı y kareye. Burayı da şöyle yazmamda bir problem var mı? X kare artı y karenin karekökün karesi. Çarpı, artık yoruldum burayı yazmıyorum. Siz aynısını yazın çünkü buraya 2 yazmayın. Burayı bir gösterin şöyle. Çünkü limitle orası 2 olacak.
Neden böyle yazdım? Herkes görüyordur umarım. Çünkü buranın artık limitinin ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. 1 olduğunu biliyorum. Hocam ben limitte falan çok zorlanıyorum. Böyle yapıyorsunuz ama ben görmüyorum. Peki gösterelim şöyle. Sinüs x kare artı y kare doğru mu? Çarpı sinüs x kare artı y kare şeklinde yazabilir miyim? Kare olduğundan dolayı. Bölü aşağısı da x kare artı y kare çarpı x kare artı y kare mi? Umarım şimdi gördünüz. Hangi şart altında? X, y 0'a 0'a giderken sin 0'ı yakaladın. Az önceki örnekte yaptım. Şu fonksiyonun aynısı burada da olsun istiyorum. Aynısı var. Demek ki 1. Aynısı var. Demek ki 1. Anlaşıldı mı? Burada direkt gördüm. Bir de çarpı ne var arkadaşlar? 1 bölü şöyle bir ifade var. Nasıl bir ifade? <laughs> Yine buraya getirelim şöyle. Tabi burası da kaçtı? 2 idi. Demek ki cevap 1 bölü 2'ymiş arkadaşlar. Soru bitti mi? Bitmedi. Soru bitmedi. Neden bitmedi? Diyordu ki 0'a 0'da sürekli olması için f0'a 0 nasıl tanımlanmalı? Buraya limit değerini yazacaktım. Yani f0'a 0'ı nasıl tanımlıyormuşum? 1 bölü 2 diye tanımlıyormuşum arkadaşlar. Oldukça orijinal, güzel bir sorudur bence bu soru. Umarım şöyle ellemeyeyim de iyice görün. Mantığı anlaşılmıştır. Umarım keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. Mantık anlaşılınca bakın limit sorusu çözüyoruz. Yani süreklilikte de limit sorusu çözüyoruz. Umarım hem zevkli hem de kolay geliyordur. Hem de anlaşılıyordur arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Diğer videomda görüşmek üzere.